sevgili <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi seçim büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Şu anda müthiş bir manzarayla karşılaştım. <laughs> Çok mutluyum. Hepinizin ayaklarına, yüreklene sağlık. İnşallah biz bu Gerze'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelirse belediyesini geri kazandıracağız. Bunun umudunu şu anda sizlerin gözlerinde görüyorum. Ben fazla fazla sözü uzatmadan Sinop İl Başkanımızı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. İl Başkanım. Şirin Yardımımızın güzel insanları Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün burada çok coşkulu, büyük bir kalabalıkla karşı karşıyayız. Bu da bizlerin 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan seçimlerden zaferle ayrılacağımız olan inancımızı daha da arttı. Arttırdığınız için varsınız. Şimdi hepinizden bir söz almak istiyorum. 31 Mart akşamı seçimlerden zaferle ayrıldığımızda daha büyük bir kalabalıkla Cumhuriyet Halk Partisi Gerze İlçe Başkanlığımızın önünde demokrasi farkında buluşmaya söz veriyor muyuz? Ben hiçbir şüphem yok. Seçimlerden zaferle ayrılacağız. Tekrar yarım kalan hikayeyi devam ettireceğiz. Ayrıca sadece Gerze içerisinde değil, belediye sınırlarında değil, tüm Gerze'de birinci parti olacak ve il genel meclisine de en az iki üyeyi göndereceğiz. Sözü daha fazla uzatmadan Gerze'mize büyük hizmetleri bulunmuş partimizin evladı Gerze'nin 1 Nisan 2024 tarihinden itibaren tekrar belediye başkanı olacak Osman Belavacık davet ediyorum. Değerli gazeteler. 2009-2019 yılları arasında belediye başkanlığı yaptım. Bu süreç içerisinde Gelsen'i Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı kentlerinden biri hale getirmek için ekibimizle birlikte canımızla, kanımızla savaştık, canımızla, kanımızla çalıştık ve böylece Gelsen bir marka ilacı haline geldi. Amacımız amacımız bundan sonra gezimizde insanlarımızın daha rahat yaşam ortamlarını oluşturmak belediyeyi kendi evi gibi gelip çıkabileceği bir resmi kurum haline getirmek Doğru. ve Doğru. ve bu elimde tuttuğum proje bunda olan projelerimizi tek tek gerçekleştirerek sizlere daha iyi hizmet verebilmektir. Sevgili gençler, biliyorsunuz benim kapım 24 saat açıktı. Her vatandaşım, her kardeşim, ablam, teyzem, kardeşim, herkes elini kolunu sallaya sallaya belediyeye gelebilir. Derdini söyler. İnanın şunu samimiyetle söylüyorum ki vatandaşımın bir işini halletmek için en son noktaya kadar ulaşırım. Eğer vatandaşım bana gelmişse o vatandaşın mutlaka bir derdi vardır. O derdi çözmek benim sorunum. Evet, projelerimizi yaparken neye dikkat ettik? Belediyenin bir bütçesi var arkadaşlar biliyorsunuz. Ben 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Gizli'yi biliyorum, çıktığı biliyorum. Bu bütçeyle neler yapılabileceğini biliyorum. Biz projelerimizi yaparken bu bütçeye dikkat ettik. Bizim afaki projelerimiz yok. Biz istiyoruz ki benim halkım gelse de çoluğuyla çocuğuyla ailesiyle mutlu yaşasın. Ben istiyorum ki benim belediye başkanlığımda hiçbir aile, hiçbir çocuk yatağa aç girmesin. Biliyorsunuz 2009-2019 yılları arasındaki o kıt kanaat imkanlarımızla biz gerçekten büyük işler başardık. Ama bunun yanında sizin o mücadeleniz hatırlıyor musunuz Selvi Santral mücadelesine? Evet. Dünyaya örnek olduk. Bugün bugün kahraman gezdiler olmasaydı, kahraman gezdiler olmasaydı Türkiye'deki o falana çevrenin yok edilmesine mücadele veren o insanlar olmazdı. hepsi bir örnek oldu. Gelse bir örnek oldu. Onun için ve gelselerle bunu duyuyorum. Evet. Sevgili gelseler. amacımız böyle seçim sürecinde kavga etmek, kötü şeyler söylemek bize yakışmaz zaten. Bizim amacımız insanlarla kardeşçe yaşamak. Gelse de herkes birbirine selam verebileceği, kol kola girebileceği, el ele tutuşabileceği bir gelse yaratmak için mücadele edeceğiz. Biz biliyorsunuz Sıtlı olan bir ilçeyiz. Nedir Sıtlı Sulav? Dünyada sayılı ilçelerden biridir. Geleneklerimizi, göreneklerimizi, kültürümüzü, halk oyunlarımızı, folklorumuzu yaşatacağız. Geçmişe dönüp demiyorum ama geçmişten gelen miraslarımızı en iyi şekilde kullanıp yarınlara ulaştıracağız. Amacımız budur. Evet teyzemler, çok kalabalıksınız. İnanın çok duygulandım. Bu süreç içerisinde 40 günlük bir süremiz var. Bütün arkadaşlarımın, bütün ablalarımın, kardeşlerimin bizim projelerimizi insanlara anlatmasını istiyorum. Bu projelerle bakın çocuklara nasıl dokunuyoruz, gençlere nasıl dokunuyoruz, kadınlarımıza nasıl dokunuyoruz, işsizlerimize nasıl dokunuyoruz, onların istihdamını sağlamak için neler üretmişiz, neler yapmak istiyoruz. Ve sevgili gençler size buradan söz veriyorum. Hiçbir kararı kendim almayacağım. Aldığım kararlar aldığım kararlar o işi ilgilendiren halkımın onayıyla olacak. Onlara çağıracağım, onlara gideceğim, fikirlerini alacağım, dertlerini dinleyeceğim. Aldığımız kararları bu şekilde gerçekleştireceğiz. <laughs> Artık ben devri bitti. Ben yok. Biz varız. Geçen hafta İstanbul'a gittim dernekleri gezmek için. Sağ olsun Ekrem İmamoğlu'yla yarım saat konuşma imkanı bulduk. Sayın vekilimiz Engin Altay bize randevu aldı. Gittik yarım saat konuştuk Ekrem Bey'le. Ekrem Bey'i ben eskiden beri tanıdım. Sağ olsun Osman abi dedi. Seçil, gel. Her şey başımın üstüne. Her şey başımın üstüne. İstanbul'un dört kentiyle kardeş belediyeyiz. Ben istemesini bilirim arkadaşlar. Bakın 10 yıllık süre içerisinde 62 tane araç almışım. Kendim yazarken kendimden bile şüphe Nasıl aldım ben bunları diye. Biz almasını biliriz arkadaşlar. Gerzen için olduktan sonra, sizler için olduktan sonra her şeyi kaparım. Kapıdan kovsalar, bacadan girelim. Bunda hiç şüpheniz olmasın ve bu hizmet alalım. Evet. Bu süre içerisinde kanalizasyon yaptık. Bu süre içerisinde doğalgazı getirdik. Bir kere en büyük yaptığımız iş doğal gazın buraya getirilmesiydi. Nasıl bir hayır işledik? Ne yaptık? Vatandaşlar İstanbul'da mecbur çoluğunun çocuğunun yanında kalmak zorunda kalıyordu. Öyle değil mi? Evet. Hepsini geri getirdik. Şimdi, güzel ilçemizde, ne yapıyor? Evinde, fıstık gibi yaşıyor vallahi. <laughs> evet, sevgili Gençler. Bir, bir isteğiniz olduğu zaman, bir derdiniz olduğu zaman Osman kardeşiniz yanınızda. O Osman sizin kardeşiniz. Abiniz, babanız. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Her derde bir çözüm ararım ve bulurum. Bunu bulmak için de yola çıktık arkadaşlar. Ben Gerze'yi seviyorum. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Evet. Lütfen şu proje kitapçıklarımızı alın, inceleyin ve insanlara anlatın. Ve gelseyi biz cennet yapalım tekrar. Herkesin sevebileceği, konuşabileceği, marka olan bir şey yapalım tekrar. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu kış gününde geldiniz, beni dinlediniz. Sizi gerçekten seviyorum. Duygusallaştım. konuşamayacağım fazla. çok evet. sağ evet. Çok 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 Yerde Belediyesi meclis üyelerini davet ediyorum. Sahip İstanbullu Yok hasta ya. Şengül Şahin. Sündüz Yuvacı. Elif Öztürk Kaygısız. Okan Özcan. Hüseyin Celal Büyük Kalfa. Mesut Kutlu. Ahmet Aydın. Sedat Aktaş. Levan Tuna Karasoy. Tuğba Tığnaz Tepe. Alaaddin Gürsoy. Aynur Şahin Denizci. Barış Başar. Yaşar Kahveci. İşte başkan burada. İşte benim mesele burada. Sıra geldi iyi gelen meclis üyelerimize. Mustafa Baş. <laughs> Sebahattin Bey'e <Bırabıcıklı. Gülüyor> Fatma Kavuş. Aramızda bulunan Dikme, Dikmen İlçe Başkanımızı, Dikmen Belediye Başkan Adayımızı, Erfelek İlçe Başkanımızı da sahneye alalım. Trenine geçiyoruz. Açılış töreninden sonra keşkek dağıtımı olacaktır. Tüm misafirlerimize duyurulur. Nereye yani içeri Batım mi? Bakın içeri. İçeri mi? Beleddin amca. He? Bak şimdi göreceksin. Ama içeri Burak yine açılması lazım. Evet, evet. Evet. Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız